Merhaba arkadaşlar. Aa, çok canı sıkıcı. Hadi şuraya çıkalım. Nereye çıkacağız? Em, ee, ma oyun oynayacağız. Dur, babamıza söylemeden hiçbir yere gidemeyiz. Yap, bari ha. Baba. Efendim. Em, ee, biraz dışarıya çıkabilir miyiz? Efendim? Ama sizi bahçede görmem gerek. Sakın başka yere çıkmayın. Tamam. O zaman İzin verdi. Hey. Ama mağaradan başka bir yere ayrılmayacağız. Tamam. Burada ne oynayacağız? Ağaç tırmanmaca. Ne? Biraz dikkatli olsak iyi olur ya düşersek. Düşmeyiz. Tamam. Beni izle. Hı. İzliyorum. Ağacı Babam tırmanmaca. da balkondan bizi izliyor zaten. Aa, burada hediye paketleri var. Bunlar bizim için sürpriz mi yoksa? Bence sürpriz. Kim aldı dersin? Noel Baba. Noel Baba mı? Noel Baba gerçek mi sence? Gerçek. Hmm. Benim hmm. hediyem. Okuyayım şunu. Bu benim adım yazıyor. Senin adın ne ya? Ben anlayamadım. Bunun adı Dürürbezi. Hmm. Bunun adı Ciddi. Hediyende ne çıktı? Dur daha açmadım. Hadi aç. Peki burada ne yazıyor? Benim okumam yok. Dibi Erci. Senin ismin yazıyor. Harika ben de açayım. Benimki dans matı. Benimki de kocaman bir ayıcık bak. Evet dikkatli ol. O gerçek ayı. Ne? O gerçek ayı. Hediyeni açmamışım bile. Ay tamam dur açayım. Açtım. Ne kala bana bir saat gelmiş. Ee, anne saat olmasın. Kaydırak olsun. Ne? Saat olmasın. Kaydırak olsun. Bana bir kaydırak gelmiş. Burada, bu bu bu. Anne burada burada. Tamam, harika. harika. Ben de. Evet burada. <laughs> Sana ne gelmiş dedin?

<laughs> Hadi artık. Kadılar yok ki. E çıktı ya bana bak. <laughs> Şu, bak. Ben de yüz üstü düştüm. Hı. Hmm. mı kayıyorsun? <laughs> Çok güzel. Sen de karşısın ayakta. ben ağaca tırmanmak istiyorum. Ben? Ama babam görürse bize izin vermeyebilir. Nasıl yapacağız? <laughs> Aa ah, Oğlum aşağı inmen gerek dikkatli olmasın. Ben korkuyorum. Eyvah nasıl indireceğiz seni? Dur bekle merdiven getirelim. Merak etmeyin benim dansım, dansım yumuşak değil. Ne? Buraya mı zıpladın sen? Evet çünkü hoşlar. Ben merdivenle çıkacağım ve ineceğim. Çünkü ben de ağaca çıkmayı merak ediyorum. <laughs> hmm, merdiveni de yanlış koymuşum. Aa düştü. Merak etme kardeşim. Demek ki güvenli koymazsak merdiven de güvenli değil değil mi? Hı, hı. Hey ben de çıktım. Ama ben korkuyorum. Dant notunu atlayabilirsin. Çok, çok mu Onu ağacın altına getirir misin? Tamam. Şimdi bana yardım et. Nasıl atlayacağım? Tamam. Uh -huh. Ne? Bizi tutatıyor mu? Hı hı. Harika. Peki şu büyük Bunda kedi... Bunda başka geçelim. bir özellik de var. Neymiş? Uçuruyor bizi havayla. Aa. Şimdi de evin çatısındayım. Korkuyorum. Ve senden daha yüksek orası. İnmek istiyorum. Biri bana yardım etsin. Ben yardım ederim. Şimdi seni? Teşekkür ederim kardeşim. Biraz karnımız acıktı eve gidip kurabiye mi yesek? Hayır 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 Biraz daha yemek yeriz. Eğlenceli miydi koymak? Evet O zaman de eve tekrar sunarım Ama biraz korkutucuydu Olmaz Dikkat et düşeceğiz Ben dikkat ediyorum Ama bu sefer korkuyorum ne yapacağız şimdi? Çabuk babamızı seslen bizi gelip alsın. Babamın Şuradaki baba. Efendim. Gel. Ne oldu? Sizi mahallede göremiyorum. Burada vardı. Nereye gittiniz? Yukarıya bak. Çatın ne yapıyorsunuz? Sizi yalmazlar. Sizin, Eyvah çatı koptu. Sizin yüzünden çatı söktü. Hepsi sizin yüzünüzden. Artık bahçeye çıkamazsınız. Yapsak İçin. Özür dileriz. Bir daha yapmayacağız. Düşünemedik. Hı. siz için Bacadan atlasaydınız, bacanın dibinden atlasaydınız bir şey olmazdı. Hmm, düşünemedik baba, haklısın. Ben ben çatıya atılmayacağım. Biraz antrenman yapacağım bir şey Bizim karnımız acıktı. Bize yiyecek bir şeyler verebilir misin? Tamam kurabiye. O zaman oturalım bakayım. buraya yiyelim. <laughs> Ben biraz dışarıda antrenman yapacağım. Ne antrenmanı baba? Evet tamamlar. Um, <laughs> ya çok ilginç. Evet um, antrenmanacağım. <laughs> çekler de çok güzelmiş. Yaptığımız şeyden dolayı biraz üzgünüm. Çakır. <laughs> de... Ne oldu? Ben ben averersiniz seni ben. Eee yanlışlıkla çasıyı kurdum. Atlar geldi. Eyvah, tık. ne yapacağız şimdi baba? İşte ben evet hamleden tık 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 tık. Şimdi ben yere düştüm. Tık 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 tık. Bu pastaları börekleri kim yaptı? Ben Sen sizin mi? için yaptım. Hmm. Gördün mü? Buradalar. Hı hı. Eline sağlık. Çok lezzetli olmuş. Edin. Uykumuz geldi. Birazdan da uyuyabilir miyiz? Anne uykulara gelmemiş. Gelmemiş mi? Ne yapacaklar peki? Oyun oynayasınlar. Tamam. Baba dışarıda oyun oynayabilir miyiz? Evde oyun oynayabilirsiniz. Neyle oynayacağız? Sorun eve hediyeleriniz çıktı hediyeleri size getireyim. Ne? Hem, var olan bıraktığı hediyeleri size. Kayacak hem... eve sığar mı? Sığar. Hmm, pekala. Hı, hmm, hı. Hmm. Tekrar çatıyor. Dırdım. Çatır. Yine çatıyı kırık kestim, Ben çatıyı tamir ettim. Bakın. Kaylar bak geldi. Hem artık daha güvenli. Sen onu yerine oturttun. Biz öyle bir şey bilmiyorduk. Matta Teşekkürler. Bu, em, dans matını da buraya da getirdim. Evet. Dansnatını getirdim. Tamam baba teşekkür ederiz. Siz neler bunları eve koymadınız? Kafam karıştı. Ben şimdi birazcık tuvalete, ben tuvalete gideceğim. Tamam. Görüşürüz evet, baba. Evet.